Kanal Mavi ekranlarından herkese merhaba. Sabah bülteni ile karşınızdayım. Ben Sevgi Aksel. Gazete manşetlerini aktaracağım Kanal Mavi T V'de. Bizleri izlerken videomuza denk geldiğinizde beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için kıymetli. Kanal Mavi ekranlarında birbirinden e, kıymetli programları sizlere aktarırken tabii ki en önemli haberleri de paylaşıyoruz. Gazete manşetleriyle güne başlayalım ve bakalım bugün hem yerel hem ulusal gazetelerde neler var. İlk etapta Şahin Medya Grubu bünyemizde günlük yayın hayatını devam ettiren Mavi Marmara gazetemizde başlayalım. İlk haberimiz Mavi Marmara gazetesinde Gebze'de alacak verecek meselesinde restoran sahibi pompalı tüfekle öldürüldü. Alacak verecek meselesi kanla bitti. Gebze'de R T isimli bir saldırgan bir yıldır alacağı olduğunu ileri sürerek Günaydın Kafe ve restoran sahibi Mehmet Günaydın'ı pompalı tüfekle vurdu. Müşterileri rehin aldı. Bir süre sonra etkisiz hale getirilen şahıs gözaltına alındı. Bir diğer haberle devam edelim. Gebze'de polis ve jandarma ekipleri tarafından her yerde aranan altmış beş yaşındaki Alzheimer hastası Bayram Algan için G A K timleri de devreye girdi. Evet, yaklaşık bir haftadır kayıp altmış beş yaşında Alzheimer hastası Bayram Algan e, ailesi tarafından, sevdikleri tarafından e, merak edilerek aranıyor. Bunun için Gebze'de bir haftadır kayıp olan Bayram Algan'a arama çalışmalarına G A K timleri de katıldı. Umarım güzel sonuçlanır. Umarım hayırlı haber alınır. Siyasi haberle devam edeceğiz. AK Partili Talus yapacak daha çok işimiz var dedi. sekizinci olan kongreyi değerlendiren AK Parti Kocaeli İl Başkanı Doktor Şahin Talus tüm teşkilat mensuplarına teşekkür etti. Yapacak daha çok işimiz var dedi. AK Parti sekizinci olağan kongresi Büyük Kongresi'ne yine Kocaeli damga vurdu. Büyük Kongre'ye çıkarma yapan ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Kocaeli maşallahınız var övgüsünü alan AK Parti Kocaeli yine farkını gösterdi diyor Mavi Marmara gazetemiz.
Bu kez <coughs> özür diliyorum. C H P'li Genel Başkan Yardımcısı İzmit'e geliyor. Yine bir siyasi haberle devam ediyoruz. İzmit Belediyesi'nin çocukların eğitimde fırsat eşitliğine katkı sağlamak amacıyla hayata geçirilen Çınar Çocuk Evleri projesine bir yenisi daha ekleniyor. yirmi sekiz Şubat'ta gerçekleştirilecek açılışa C H P Genel Başkanı, Başkan Yardımcısı da katılacak. Bu haberi paylaşalım sizlerle. Evet, bu defa yine Gebze gazetelerinden farklı bir gazeteyle devam ediyoruz. Yeni Haber gazetesine bakalım neler var. Dün yaşanan bu olay e, basının e, ilk e, sayfa haberlerinde yer aldı. Günaydın Kafe Restoran e, sahibi Mehmet Günaydın'ın ne yazık ki bir cinayete kurban gitmesini konu alıyor Yeni Haber gazetesi de. Kocaeli'nin haftalık uyuşturucu bilançosunu e, paylaşmış Yeni Haber gazetesi. Kocaeli Valiliği tarafından yapılan açıklamaya göre on yedi yirmi üç Şubat e, iki bin yirmi beş tarihleri arasında güvenlik güçleri tarafından yüz otuz bir bin operasyon gerçekleştirdi. Bu operasyonlarda yüz altmış dört kişi gözaltına alınırken on üçü tutuklandı. yüz otuz sekiz şüpheli hakkında işlem yapılarak serbest bırakıldı. Bir kişinin işlemlerin ise devam ettiği ve tamamlanmasının ardından da adli mercilere sevk edildiği öğrenildi diyor Yeni Haber gazetesi. Evet, bir diğer haberle devam edelim. Başkan Bıyık şampiyon futbolcuları kutladı. Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık, Trabzon'da düzenlenen Türkiye Karate Şampiyonası'nda on yedinci kez şampiyon olan Darıcalı sporcu Eray Şamdan'ı tebrik etti. Bizler de tebrik ediyoruz. Taziye evlerinde kadın tuvaleti yok. Dilovası'ndaki taziye evlerinde kadınlar için tuvalet bulunmaması vatandaşların tepkisine neden oldu. Gazetemize ulaşan çok sayıda vatandaş bu durumu büyük bir eksiklik olarak değerlendirdi, nitelendirdi. Dilovası Belediyesi'ne tepki gösterdi diyor Yeni Haber gazetesi bu haberinde. Evet, Kocaeli gazetelerine geçiş yapalım. Bakalım bugün Kocaeli gazetelerinde neler, neler var. Demokrat Kocaeli gazetesiyle başlıyoruz. Kocaeli gazetelerinde rehine krizi kanlı bitti. Gebze ilçesinde restoranında san, silahlı saldırıya uğrayan kişi hayatını kaybetti. Şüpheli gözaltına alındı diyor. E, dün yaşanan e, bu ne yazık ki üzücü olayda. Tarihi soğuklarda elektrik kesilmedi. Halk isyandaydı. SEDAŞ Karakış döneminden alnının akıyla çıktı diyor Demokrat Kocaeli gazetesi. Bilindiği gibi özellikle son yıllarda Kocaeli'nin dört bir yanında ele- yaşanan elektrik kesintileri nedeniyle halk adeta isyan ediyordu. Bununla birlikte AK Partili milletvekilleri de sık sık SEDAŞ yetkilileri ile görüşüp Kocaeli'deki sorunları SEDAŞ'a iletiyordu. Ee, geçtiğimiz hafta e, yoğun kar yağışı, aşırı soğuk günlere rağmen elektrik kesilmemesinin e, SEDAŞ'ın da çok daha iyi ve titizlikle çalıştığını gösteriyor diyebiliriz. Evet, hep birlikte e, değer katıyoruz. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkanı Doçent Doktor Tahir Büyükakın, Taşköprüler Derneği yöneticileriyle bir araya geldi. Büyükakın, sivil toplum kuruluşlarımızda ortak akıl ve istişare kültürünü canlı tutuyor. Birlikte çalışarak Kocaeli'ye değer katıyoruz dedi. Evet, Demokrat Kocaeli gazetesinden sonra Gölcük Postası'na bakalım hep birlikte. Binlerce kişiyle temas halindeyiz e, haberi yer alıyor Gölcük Postası'nda. Detaya bakalım hep birlikte. Türk Kızılay Gölcük Şube Başkanı Orhan Barış, Ramazan ayına yönelik çalışmaları hakkında açıklamalarda bulundu. Barış, bin bir hane ile e, yani bu hane başı beş kişi olduğu zaman beş bin kişiyle temas halindeyiz dedi Kızılay. Yardımlarını ulaştırdıklarını belirtiyor. Evet, Büyükşehir karla sınavına e, Büyükşehir'in karla sınavına tam not. Bir tam not da Büyükşehir için gelmiş. E, karla mücadele ettiğimiz e, geçtiğimiz haftada Büyükşehir'in çalışmaları ile ilgili bir haberi paylaşıyor. Ekipler tüm ilçelerde ve yüksek kesimlerde yoğun çalışarak yolları açık tuttu. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi etkili olan kar yağışı ile birlikte olası olumsuzlukların da önüne geçmek için kar yağışının başladığı ilk andan itibaren saha çalışmalarına başladı. Özellikle orta ve yüksek kesimlerde yoğun şekilde hissedilen kar yağışıyla sahaya inen ekipler aralıksız bir şekilde çalıştı. Kocaeli genelinde kapsamlı bir çalışma yürüten karla mücadele ekipleri bin yedi yüz elli kilometrelik yolda aralıksız mesai yaptı diyor. Tebrik ediyoruz, emeklerine sağlık. Atatürk Yolcu Vapuru için büyük dönüşüm haberi var. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Avrupa Birliği'nin Horizon programı kapsamında dizel yakıtla çalışan Atatürk Yolcu Vapuru'nu elektrikli batarya tahrik sistemiyle dönüştürmeye hazırlanıyor. E, bu proje ile hem yüzde yetmiş oranında enerji tasarrufu sağlanacak hem de karbon salınımı azaltılarak çevreye büyük bir katkı sunacak. Dizel yakıtla çalışan Atatürk Yolcu Vapuru elektrikli batarya tahrik sistemiyle çalışacak şekilde dönüştürülecek diyor. Evet, evde sağlık hizmetinde e, siz hizmeti kar yağışında sürdü. Gölcük Necati Çelik Devlet Hastanesi'ne bağlı ekipler yoğun kar yağışında çalışmaları aralıksız devam ettirdi. Kocaeli gazetelerinden son olarak Özgür Kocaeli gazetesine bakalım. Eriyen kar Yuvacık Barajı'nı doldurdu. Türkiye'nin belli bölgelerinde olduğu gibi Kocaeli'de de kar yağışı son bir haftada etkili oldu. Barajın doluluk oranı yüzde kırk beşe çıktı.
Havaların ısınması, karların erimesiyle baraj e, tamamen doldu. Asıl mesele yaz yağışları diyor yetkililer. İki buçuk e, kez devir daim olmalı bu su diyor. Yine yetkililer uyarıyor. Yine ne diyoruz biz de bu, bu haberi okuduğumuzda ve buna benzer haberi okuduğumuzda su tüketimimize dikkat etmemiz gerekiyor. Boşa suları akıtmamamız gerekiyor. Hülagü elimden geleni yapacağım. AK Parti M K Y K üyeliğine seçilen Kocaeli Milletvekili Saadettin Hülagü yeni göreviyle ilgili konuştu. Hülagü, AK Parti'de görev isteme, istenmez verilir dedi. Bir dava adamı olarak bana verilen yeni görevde elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım dedi. Bu haberle Kocaeli gazetelerini bitirelim. Ee, ve ulusal gazetelere geçelim. Posta gazetesiyle devam edelim haber bültenimize, sabah bültenimize. Posta gazetesinde çok daha e, aslında magazinsel haberler var diyebiliriz. Şöyle biraz e, ekonomik ve siyasi havayı dağıtacak. Piyasada başrolleri e, İlayda Alişan ve Alp Naruz paylaşacak. Piyasayı çok, piyasa çok şaşıracak diyor. Kanal D'nin yeni dizisi Piyasa ilk bölümüyle seyirciden tam not aldı. Dizinin adı Piyasa. Ee, ilk bölümüyle e, seyirciden tam not aldı diyor Posta Gazetesi. Özge Ceylan karakterine hayat veren Damla Kolpay, e, piyasanın en e, güçlü birçok senaryosu, çok güçlü bir senaryosu olduğunu belirterek dizi sektöründeki olayları anlatacağız. Tüm karakterlerin kendilerine ait farklı hikayelerinin olduğu çok güçlü bir senaryo var dedi. Seyirci çok şaşıracak, e, seyirciyi çok şaşırtacak bir dizi diyor. E, izlemedim. İzleyenleriniz varsa e, bizlere tabii ki e, yorum yazabilirler bu konuyla alakalı haberimizin altına. Merhum tiyatrocu Ferhan Şensoy ile oyuncu Derya Baykal'ın kızı Derya Şensoy yeni bir aşka yelken, aç, yelken açtı. Bir süredir adı kendisi gibi oyuncu olan Yağız Can Konyalı ile anılan Şensoy, sosyal medyada aşkını resmen ilan etti. Konyalı ile çıktığı Atina tatilinden fotoğraflar paylaştı. Aynı kare, kareleri Konyalı da kendi sayfasında da yayınladı diyor. Evet, bir diğer haberiyle devam edelim Posta Gazetesi'nin. üç yılda bitti İbrahim Tatlıses'in şarkıcı kızı Dilan Çıtak ile iki bin yirmi ikide evlendiği Levent Dörter boşanıyor. Dörter eşiyle olan pozlarını sildi ve sevdiğiniz birini bırakmak yapacağınız en zor şeydir ama aynı zamanda özgürleştiricidir. Kendinizi gerçekten bulmak için bazı insanları kaybetmeniz gerekir paylaşımını yaptı. Dilan Çıtak da uyan güzel kız, seni yepyeni başlangıçlar bekliyor diye yazdı.
Evet, evlilikte on yıl alarmı adı altında bir haber var Posta Gazetesi'nde. Buna da bakalım. Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi dört yılına ilişkin evlenme ve boşanma istatistiklerini yayımladı. Geçen yıl evlenen çiftlerin sayısı beş yüz altmış sekiz bin üç yüz doksan beş oldu. Geçen yıl beş bin dokuz yüz yirmi üç yabancı damat ile yirmi dokuz bin yüz on beş yabancı gelin Türklerle evlendi. Damatların ve gelinlerin çoğu Suriye uyrukluydu. Geçen yıl yüz seksen yedi bin üç yüz kırk üç çifte boşandı. Boşanmaların yüzde otuz üç nokta yedisi ilk beş yılda, yüzde yirmi bir nokta üçü ise altı ve on yıl içinde meydana geldi. Bir başka deyişle boşanmaların yüzde elli beşi evliliğin ilk on yılı içinde yaşandı. Posta Gazetesi'nden sonra diğer bir gazeteyle birlikteliğimize devam edelim. Bir Gün gazetesine yer vereceğim değerli izleyicilerimiz. Bir Gün gazetesinde Almanya'da, Almanya'dan alarm verildi. A B D öncülüğündeki Atlantik İttifakı'nın çökmeye başladığı bir dönemde yapılan Almanya seçimleri çokça ders içeriyor. Aşırı sağın bu yükselişini sol durdurabilir diyor Bir Gün gazetesi. Evet, bir diğer haber bar, e, haberi barınma endişesi. Ekonomik sıkıntılar ve artan kira bedelleri, bedelleri barınma endişesini büyüttü. Konutder'in araştırmasına göre İstanbulluların yüzde otuz dört virgül altısı megakentte gelecekte barınma sorununu e, yaşayacağını düşünüyor. Dernek Başkanı e, Kumova beş yıl beş sene öncesine e, önce gençler en çok istedikleri e, listesinde ev almak beşinci sıradaydı. İstedikleri evi alma e, almak beşinci sıradaydı. Bugün ikinci sıraya yükseldi. Son on yedi yılda dar gelirlinin ev sahibi olma oranı yüzde altmış birden yüzde kırk beşe geriledi. Yani ev almak kolay değil kısacası diyor Bir Gün gazetesi. Evet, şimdi yandık diyor. Erdoğan A K P kongresinde ekonomi şahlanacak dedi. Aynı sözü en son iki bin on sekiz seçim öncesinde söylemişti. O tarihten bu yana ülke krizde diyor. Her şey lafta kalıyor. Erdoğan partisinin kongresinde Türkiye heyecan verici bir ekonomik atılımın eşliğinde diyerek müjde verdi. Erdoğan'ın hiçbir müjdesi karşılık bulmadı. Koşullar daha da kötü oldu diyor Bir Gün gazetesi. Enflasyondan faize hiçbir hedef tutmadı. Son iki yıldır uygulanan ekonomik programın faturası halka kesilirken iktidar yıkımın maliyetinden kaçtı diyor Bir Gün gazetesi. Evet, Bir Gün gazetesine aktardık. Son olarak da Cumhuriyet gazetesine bakalım hep birlikte. Sancılı değişim manşetini atıyor. Siyaset kulislerinde AK Parti'de eski yeniler kavgasının başlayacağı, eskiler yeniler kavgasının başlayacağı konuşuluyor diyor. Detaya bakmak istiyorum birazcık.
otuz bir Mart yerel seçimlerinden ikinci parti olarak çıkan AK Parti'de, A K P'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işaret ettiği değişim beklentilerin altında kaldı. Partide geçmişi olmayan ve muhalefetten transfer edilen isimlerin partileri huzursuz ettiği öğrenildi. Yeni isimler için sözde kadro tanımlaması da yapıldı diyor Cumhuriyet Gazetesi. Evet, Cumhuriyet Gazetesi'nin bir diğer haberiyle devam edelim. Ukrayna lideri Türkiye'nin garantörlüğünü önerdi. Zelenski asker istedi diyor. Ev sahipliği mesajı yayınlanmış. Ankara'da Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Fidan ile bir araya gelen Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Ukrayna ile barışın müzakerelere bağlı olduğunu söyledi. Fidan, Türkiye'nin barış görüşmelerine ev sahipliği yapabileceğini de açıkladı. Rusya ile savaşın üçüncü yıl dönümünde basın toplantısı düzenleyen Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Türkiye'nin garantör ülke olarak asker göndermesini gündeme getirdi. Zelenski, savaşın sona ermesi için Türkiye'nin arabuluculuk rolü ne ilişkin belirsizlik e, bulunduğunu da yine söyledi diyor e, Cumhuriyet Gazetesi bu haberinde. Evet, bu haberle noktalamış olalım haber bültenimizi, sabah bültenimizi. Ekran karşısında olan herkese teşekkürler. Yarın yine aynı saatte ben Sevgi Aksel, sabah bülteni programımla gazete manşetleriyle Kanal Mavi ekranlarında olacağım. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.